Şimdi sana hiç bilmediğin iki şey söyleyeceğim. 1. Dünyanın en önde gelen programlama şampiyonası şu an Türkiye'de yapılıyor. 2. Finalisti bir Türk.
Bu arada sesim kısıldı. Videonun devamını da arkadaşım seslendirecek. Bakalım sesinden tanıyabilecek misiniz? İyi seyirler.
İlk olarak Yandex'in düzenlediği bu yarışmadan bahsedeyim. Bu gördüğün alanda 20'den fazla ülkeden 180 geliştirici bulunuyor. Bu yarışmacıların gün boyu farklı alanlarda kodlamayla belirli problemleri çözmeleri bekleniyordu. Bu arada yarışmanın Türkiye'de gerçekleşmesi de çok önemli çünkü bu Türkiye'nin bilişim geleceğine yapılan doğrudan bir yatırım. Hatta Yandex Türkiye ODTÜ öğrencilerini buraya davet etti ki sebebi de öğrencilerin buradaki yeni fikirlerden ilham almaları. Bu arada deneyim alanları da çok keyifliydi. Hem şöyle yarış simülasyonunda da yarıştım ki göründüğü gibi değildi. Aşırı zordu bence. Hem de Yandex Maps'te şöyle biraz dolaştım. Derken yarışma bitti ve biter bitmez Türk finalist Erdem'le ufak bir sohbet ettik. Ona yarışmanın nasıl geçtiğini sordum. O da
Çok güzel bir atmosferdi gerçekten. Yıllardır katılıyorum bu yarışmaya. İlk kez finaline kalmış oldum. Çok güzel bir tecrübe oldu benim için. Yıllardır deneyip gözlemlemek istediğim bir ortamdı. Sonunda katıldığım için çok mutluyum.
Dedi ve merakla beklediğimiz final anı geldi. Yandex Cup'ın şampiyonları tek tek belli oldu. En sonunda da kazananlar şöyle sahneye çıktı. Tüm bunlarla bayağı keyifli bir gündü. Teşekkürler Yandex.